Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar <coughs> canım çok sıkılıyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'a geliyorum arkadaşlar. Görevlerimi hiç karakterlerim kötü. Ondan sonra Free Fire'ı canım istemiyor. Başka oyunlar zaten arkadaşlar artık çok oynayamıyor. Yani canım isterse oynayabiliyorum ama arkadaşlar yani onlar da bir o kadar çok sevmediğim için arkadaşlar tek bana yani çözüm bulan PUBG Mobile ol. Aa işte ne diyorum ben, PUBG Lite oldu. O yüzden bir PUBG Lite'e gireyim dedim ben de, bakalım. Ağır silahtayız bu arada arkadaşlar. Ağır silah. Adamları füzelemek için aldım ya da onlar beni füzelemesi için aldım. İnşallah. Neyse arkadaşlar maç başlayınca başlatmayacağım. Sus bir sus, sesin duyuluyor gerizekalı, sus. Sus bir.
Akşam burada like atmayın bakın.
Video durdu. Atlayınca atlayacağım.
What? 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 Grandma. Grandmother. Grandmother. Bu geminin adı. Bu geminin adı. Olmaz. Bu geminin adı. Olmaz.
Arkadaşlar ya neden o kadar arkadaşlar konuşuyor muyum konuşmuyor muyum bilmiyorum ama bir sessizlik olabilir, onun için özür dilerim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar geri geldim. Bunları bulabildim arkadaşlar. İlk atlayınca yani yeşil tabanca da çok güzel. Bu da çok güzel oluyor. Tabi mermili bol olursa. Scar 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 scar. Hop şöyle scar'ımızı alalım.
Leyelim bile. Arkadaşlar Scar'ı seven yorumlara yazsın bu arada arkadaşlar. Hiçbir kişi helikopteri almamış. Helikopter de bize nasip olsun. Yani hadi kaçırıyorum helikopteri. Size elveda, size elveda, ben helikopterinizi kaçırıyorum. Arkadaşlar helikopteri kaçırdım. Şuraya doğru bir iniş yapacağım. İnsanca atlamayacağım. Yani direkt ben böyle atlayacağım.
Benim adım Kerim.
Ama böyle helikopterimiz de zaten dışarı gelecek.
Benim
İnşallah helikopterimizi almazlar diye dua ediyorum.
adım Kerim.
Bak burada çok çatışmalı bir yer. Bak bayağı bir çatışma.
Benim adım Kerim.
Biz buraya gelirsek ölüyoruz yalnız.
Hepinize
Biz zaten gelmişiz. Dur bakalım. Biz de mi acaba biraz çıkıp çatışsak? Yok arkadaşlar, M4'de bile çatışılmaz. Bunlar bayağı Allah. Şimdi dikkatli oynamamız lazım. Bunları ölmeyelim.
benim kaldı kapatmış.
Değil mi? Peki. O neydi? Şimdi dikkatli helikopterimizi alıp kaçacağım. Helikopteri
Kaç like'ım var?
binmemiz lazım.
Kaç like'ım var?
Şimdi çıkıyorum. Aa! Elveda kişi onlara başka yerlerde. Hadi beni yakala geliyor. Arkadaşlar 3 numaranın sırtına gidiyorum. Onu alacağım. Evet. 3 numaranın yanına güzel bir şekilde gidiyorum. 3 numarayı öldürüyorum. Selamun aleyküm. Oha, paraşütteyken. Neredesiniz la?
Adam
Başka? Başka var mı?
Önce yanında bir oğlan var. Bekle 3 numara. Hiç sıkıntı değil ama 3 numara. Bunu alırsan sen de gideceksin 3 numara. Kusura bakmayın iki arkadaşım. Bak sen gitmedin işte. Ne dedim ben sana? Ama yani oynamayacaksan burada kalmanın bir anlamı olmadığı için. Bakın şöyle alalım. Alım lootunda bir şey yok zaten. Acıdım lan, gel o para. Gel bakalım sana biz bu para. He dur, ben öbür adama hemen füze sıkınca bayılıyordu. Acaba sende öyle bir şey oluyor mu merak? Allah, kendimizi yaraladık. Bu hiç olmadı. Ya gidelim şimdi adam öldüreceğiz diye kendimizi öldüreceğiz. Şu can kitini bir basalım da biz. Acaba bu da işte bunun basımı farklı şekildeymiş. Bu her şeyi basıyor. Yani arkadaşlar kit olur, sargı bezi, içecek, onların hepsini basıyor. Kendisi olansın bakalım.
Kendisi alamıyor.
Arkadaşlar Mustafa'nın yaptığı bir şey. Ne biliyor musunuz şimdi arkadaşlar? Biz buradan geçiyorduk, tamam, ben ölmüştüm arkadaşlar. Geliyordum, geliyordum, geliyordu, geliyordu Mustafa. Kardeşim için dedi atladı arkadaşlar. O sırada helikopter de suya gitti. Kendisi şey düştü. O saatten sonra biz de Mustafa'ya çok kızdık arkadaşlar. Mustafa hatasının farkına varıp bizden çok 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 özür diledi arkadaşlar. Hizmetçilik yapmayı bile kabul edecek kadar özür diledi yani. İnanamazsınız. Bu yolun bundan sonrasını bence arabayla gidelim. Ya canım helikopterim gel gel.
Yalan söylüyor.
Ben o kadar bacaklarımı yoramam. Seninle gideceğiz illa. Hop. Çık. Nereye düştüm ben? Lan arabaya düşme, arabaya düşme, geldim arabaya. Bakalım şöyle var mı? Şu numara biz gideceğiz, hemen gelip buraya çağıralım onu o zaman.
Bak ben de bu arada kendi ben kendi kanalıma sana götüreceğim. Videoyu götüreceğim.
Kimlik kartı mı gerekli? 3 numara geliyorum, bekle. Ya 3 numara. Kimlik kartımı alacaktım ya. Şimdi çocuğun kimlik kartı da gitti değil mi? Ya süresi vardı. Ama arabamız da bayağıymış. Alex. 3 numara kimlik kartımı olsa alacağım.
O gitmişiz biz. Bir onun bunu bırakalım da kendi arkadaşlarımıza gidelim. Ya arkadaşlar helikopterde ben o kadar köprüden geçmeyeceğim ama yani şey için değil arkadaşlar, köprüden geçmeyeceğim ya. Allah helikopterimi çarpma pis araba. Pis seni. Hadi cezasını verelim. Bu da ceza. Hadi gidelim. Ben çarptığımı bilmiyorum ama yine de canım istedi. Gidiyoruz oraya şimdi. Ben de. Oğlum yaktım ha, bekle. Seni de yaktım, arkadaşını da yaktım, bekleyin siz. Oğlum niye gereksiz yere kavga ediyorsunuz ki? Al bak olacağı buydu. Lan kim lan bana sıkan? Lan bir çık ortaya, öleceğiz. Lan oğlum şimdi yaktım lan, seni de yaktım. Al, aa bak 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 bak. Ne yapacağız şimdi, kaldık burada. Şöyle canlarımızı dolduralım. Ha benim numara nerede öldün ya? Geliyorum dayan. Buraya gelmeyecektik. Burası sıkıntılı zaten. Sessizlik azaldı. Olmadı helikopterim. Ya şunlara bakacağım diye düştü. Çabuk benim gitmeliyim. O kendi arkadaşına bakar hadi. Alındı tamam. 4 numaralı adam onu almak için oraya gideyim mi ya? Yok ya, boş ver. Kendin gitmeseydin. Şöyle buraya bir pusu kuralım helikopterimizi. Buraya bırakalım. Yok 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 yok. Bura değil, vazgeçtim. Helikopter.
Şöyle alalım alalım alalım. Buraya bırakalım işte. Lan bu kadar yakından da mı paraşüt açılıyormuş? Bunu bilmiyordum bak şöyle. Çıkalım. Alan gelene kadar burada kalacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durduruyorum canınız sıkılmasın diye. Bir dakika kaç dakika olmuş ona göre 12 dakika ben durduruyorum. Evet arkadaşlar şu anda kalan arkadaşlar 3 kişi arkadaşlar nasıl hikaye oldu bu 4 numarayı nasıl şimdi? Ben dedim ya aman ne yaparsın ne yapsın oraya kendisi girmeseydi dedim ya arkadaşlar. Ondan sonra o çocuk alanı geçmiş. Tamam ben ona geldim. AVM'si olduğu için ona füze atmayı düşündüm ama atmadım. Ona AVM'si olsa bile füze atmadım. Çünkü neden? Arkadaşlar o adam geçmişti ve arkadaşın kullanıcı kimlik kartını aldı ve ben onu canım isteye isteye adam öbür adamı gördüm. Ben onu canım isteye isteye geldim oradan aldım. O adam da helikoptere bindi. Ondan sonra geldik. Ve boyaklamaya çok az bir zaman kaldı ve şurada ve arkadaşlar PUBG videosunda sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.